Bunu da söyleyeyim buradan açıkçası. Ya bunu paylaşmamda hiç sakınca görmüyorum çünkü az önce bir şey söyledim. Sosyal medyayla uğraşmadığımız Allah'a şükrediyorum. Bunu neden söylüyorum? Çünkü çok ciddi, yani hiç alakası olmayan konularla ilgili hem sorular hem gündem oluşuyor hem konuşuluyor. Hiç alakası yok. Buradan şunu söyleyeyim, bakın biz 7/24 buradayız. İnsanlar yorum yapıyorlar. Yorumların bazıları doğru olabilir ama çoğu bize iletilen yanlış. Bakın ben sahiciliğimi kaybedemem. Ne olursa olsun. Evet, sistem sahiciliğini yitirmiş insanlar istiyor ama ben kaybedemem. Detay vermiyorum size ama net her şeyi anlatıyorum size. Bugün yaşanan transfer sürecinde bazı oyuncular çok iyi. Kaç lira başkan? 15 milyon. Alacağım hocam diyor. Alma diyorum. Alma diyorum. Bunu net söylüyorum size.